Aragaz.
Dilber hocam, Justin Bieber'ı bildin mi?
Söyle. Cahil sarı çocuk, şarkıcı.
Evet, şimdi biliyorsun bunlar Los Angeles'ta yaşıyorlar.
Yani bunlar kim evladım, özelleştir.
Yani bu Hollywood ünlülerin birçoğu klan halinde, hani canolar gibi düşün. Bunlar bir yerde yaşıyorlar yani. Bizim Justin Bieber da benim Los Angeles'ta yaşıyor. Restoranlar açılmış orada.
Aa, yazın görürüm ben, yine böyle fellik fellik kapatırlar efendim.
Ya bütün ünlüler restoranlara koşmuş. Fast foodçular, hamburgerciler ondan sonra badediz yetiştirememişler ya.
Aa, tam bir cahil yemeği, al hamburger.
Justin Bieber da almış karısını efendi gibi bir restoranda yemeğe götürmüş.
Bize ne ayol?
Fakat yemeğe 500 bin dolar değerinde özel elektrikli arabasıyla gitmiş Justin Bieber.
Kaç bin dolar dedin?
Yarım milyon dolar değerindeymiş araba.
Keş mi?
Yok, kredi kartından tek çekim.
A cahil mahil ama vallahi ne para var oğlanda.
Arayalım hocam.
Kimi arıyoruz?
Justin Bieber'ı.
Neden arayacağız?
Hocam sen manyak mısın? Yarım milyon dolarlık bir arabaya biniyor adam. Yani bir yarım milyon doları bir arabaya vermek rasyonel mi ya? Değil. Hem kendi kredi kartından tek çekim yapıyorsun ya. Yani biraz nasihat edelim. Parasını tutsun, bu çocuk çok harcıyor hocam.
Ayol bize ne Kadir? Kazık kadar herif bu. Bunun kendi aklı yok mu yani?
Ya neyse bırakalım şu bilim adamı kafasını. Bu işler böyle beyinle falan olmuyor ki. Çocuğun zaafı var. Restoranlar açıldıktan sonra Los Angeles'ta karısıyla yemeğe yarım milyon dolarlık elektrikli arabasıyla giden Justin Bieber arıyorum efendim. Çalıyor. Alo. Justin Bieber'la mı görüşüyor? Ne yapıyorsun Justin? Ben Kadir Çöpdemir abin. Dilber hocan da burada lan.
Alo sarı cahil, nasılsın? Alo.
Justo. Gülüm. Neredesin sen? Evet. Ya bak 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 ya sen.
Ne diyor?
Abi diyor, hanımla yemeğe çıktık diyor. Yemekten sonra arabayı Los Angeles'ta bir tepeye çektik diyor. Los Angeles'ın ışıklarını seyrede seyrede piz yapıyoruz diyor.
Ay zengin de olsa ruhu barzo bu oğlanın, ben sana söyleyeyim Kadir.
Alo Justo yeğenim. Ya yarım milyon dolarlık arabanın içinde sen ne yapıyorsun ya? Ha? Nasıl bir adamsın yavrum sen? Evet.
Evet. Ha değil mi? Evet haklısın.
Ne diyor?
Abi diyor geçen akşam diyor benim avrada alıp diyor yemeğe gittim diyor. Bir hesap geldi diyor ciğerim soğudu diyor. Çok diyor parçalamışlar abi diyor. Her şey bundan sonra diyor böyle olacak diyor. Restorana falan gitmem diyor. Alırım diyor şeyimi diyor çekerim tepeye diyor. Takılırım kafama göre diyor. Peki Justo arabaya çok para vermişsin sen ya. Ha? Yavrum paranı böyle harvurup harman savurma aslanım. Evet. Yapma ya.
Ne diyor?
Ulan diyor Bitcoin al dediniz Bitcoin aldık diyor. Altın al dediniz altın çakıldı diyor. Arabalar değerlendi ikinci elde kar var dediniz araba aldık otomobil sektörü gümüledi diyor. Ondan sonra. Düşün yakamdan diyor. Sizin gibi abi olmaz olsun diyor ya.
Biz mi dedik sana evladım git de elektrikli araba al diye, laf yani.
Ya hem elektrikli araba mı olur ya hocam ya? Ütü mü ya bu? Alo ha efendim Justo. Kim geldi? Ne tutuyor? Hadi git evlilik cüzdanınız yanınızda mı? Tamam sorun olmaz ya hadi bak sen bak işine.
Ne diyor?
Abi diyor polis geldi diyor arabanın içine el feneri tutuyor. Kimsin ne yapıyorsun burada? Bu kimin kızı falan diyor. Ondan sonra sorgu sual başladı diyor. Ondan sonra ben de sorun olmaz evlilik cüzdanını göster dedim. Ondan sonra bilmiyorum yani zaten herkesin vaktine gelmiş, başına gelmiştir böyle şeyler vaktinde. Şimdi onunla ilgileniyor konuşamayacakmış. Kapattı hocam.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Ya çok özür dilerim telefon çalıyor pardon ya. Alo.
Transferde olmayan parayı harcayıp sezon sonunda şampiyon olamazsa ağır yan basacak Takımlar Kupası finaline hoş geldiniz. Ben spikeriniz Dilker Yasin. Giresun Giuseppe Meazza stadından hepinize sevgiler saygılar. Transferde olmayan parayı harcayıp sezon sonunda şampiyon olamazsa ağır yan basacak Takımlar Kupası finalini Fenerbahçe ve Galatasaray oynuyor. Maçın hakemi topiksiz Cüneyt Çakır.
Ya Dilker abi o adamcağız bir senede amma çöktü dipçik gibi adamdı ya. Tarlası yanmış köylü gibi oldu adamcağız. Ne oldu Cüneyt Çakır'a Dilker hocam?
Cüneyt Çakır imaj yapıyor sevgili Kadir.
Neyin acı abi? Adamın saçı başı vardı saç baş gitti yaşlı başlı adam. Yani acaba küfür etmeler falan özellikle mi yaşlandırdı adam kendini?
Yapılan istatistiklere göre sevgili Kadir, kel hakemler futbolculardan daha çok saygı görüyor. Cüneyt Çakır kelaj imajıyla sahadaki otoritesini pekiştirmek istiyor ve transferde olmayan parayı harcayıp sezon sonunda şampiyon olamazsa ağır yan basacak Takımlar Kupası finali başladı. Top Mesut'a geldi. Mesut'u karşılayan İrfan Can Kahveci.
Mesut'u karşılayan İrfan Can Kahveci mi?
Ya onlar aynı takımda değil mi? Bu nasıl iş ya?
İrfan Can Kahveci'nin aklı hala Galatasaray'da kalmış sevgili Kadir. Bu arada İrfan Can Kahveci adını bir fincan kahveci olarak değiştiriyor.
Aa, neden?
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Belki ben de 40 yıl Fener'de oynarım diye umuyor. Top şimdi Mustafa Muhammed'de. Mustafa Muhammed topla Galatasaray kalesine rahatça geldi.
Karşılayan faul yapan yok mu?
İsmine hürmeten Mustafa Muhammed'e kimse pres yapmıyor, kimse faul yapmıyor. Galatasaray çok akıllıca bir transfer yaptı. Her maçta en az 3 golü var Mustafa Muhammed'in. Top şimdi Ali Koç'ta.
Ali Koç'ta mı? Ayda. Ali Koç'ta mı oynuyor Dilker abi?
Evet sevgili Kadir, Ali Koç en sonunda kendisini de Fenerbahçe'ye futbolcu olarak transfer etti. Şu an Kaptan Ozan'dan pas atmadığı için ağır fırça yedi. Ali Koç da şu an Ozan'ın bonservisini sağ kenarında top toplayan çocuğa verdi. Şu an itibariyle Ozan Tufan artık top toplayıcı çocuğun oldu. Evet, çok ilginç şeyler oluyor. Top şimdi Papis Cisse'de. Cisse topu Valencia'ya verdi. Valencia topu Sosa'ya verdi. Sosa da topu Luis Gustavo'ya verdi. Thiam bana hiç top vermiyorlar diye ağlamaya başladı. Onu teselli etmeye Dimitris Pelkas geldi. Nazım Sangare ise Filip Novak'la birlikte pişpirik oynamaya başladı. Bu arada top şu an Badur Al-Garip'te.
Badur Algarip kim ya?
Fenerbahçe kadrosu mülteci botu gibi <laughs> her milletten adam var. Araya Suriyeli mülteci karışmış. Hatta 3'te gol attı sevgili Kadir.
Hiç Galatasaraylı futbolcu adı anılmıyor.
Biz de duymuyoruz derken top Radamel Falcao'nun yanından geçerken Falcao topun rüzgarından evet sakatlandı. Dizini tutuyor ve yerde acı içinde kıvranıyor. Fatih Terim vurun lan şunu artık koşamaz bu dedi.
Aa, olur mu? Aa, Dilker abi yarış atı mı bu ya?
Top şimdi Ryan Babel'e geldi. Babel'den top Marcao'ya. Marcao topa baktı. Yunis Belhanda'ya verdi. Belhanda topla kendi etrafında döndü. Şimdi top Şevçenko'da. Evet, döndürmeyin Şevçenko'yu. Döndürdüler. Top Larabella'da. Larabella topla birlikte sağ kanattan hızla ilerliyor. Onu karşılayan Yusuf. Yapma Yusuf, yapma. Daha ilk yarı bitmedi.
Aa, Yusuf ne yaptı?
Larabella'nın yüzüne şortundan çıkardığı zehirli tarantula böceğini atan Yusuf hakemden sadece sarı kart gördü.
Kırmızı olması lazım.
Hakem VAR'a gitti. Tarantula mı yüze geldi yoksa yüz mü tarantulaya gitti diye bakıyor, evet.
Hocam bu top mu ele geldi el mi topa gitti gibi bir şey, bir tartışmayı anımsattı bana ya. Yani top da ele gitse el de topa gelse penaltı yani. Öyle mi? Penaltı alan ayak oyunu bu. Bu kadar basit efendim.
Transferde olmayan parayı harcayıp sezon sonunda şampiyon olamazsa ağır yan basacak Takımlar Kupası finali tarantula tartışmaları ile sona eriyor. Bu arada sevgili Kadir, Mesut'un ayağına hiç top değmedi.
Ya Dilker abi duygularını almak istiyoruz. Mesut'a bağlanabiliyor muyuz?
Evet sevgili Kadir, bağlıyorum Mesut'u. Abi evet abi. Abi ben anlamadım abi. Burada herkes yere yatıyor abi. Herkes yerde ağlıyor abi. Nazmahım yapıyorlar ya. Ya vol abi. Abi ben çok şaşırdım abi. Abi kimse topla oynamıyor. Ne şipiyle abi. Herkes birbiriyle şipiyle abi. Türkü söyleyeceğim abi. Neden geldim İstanbul'a vahum abi. Şaşırdım kaldım bir çare no haymal abi.
Aragaz.
Dilber hocam.
Ne var?
Donald Trump başkanlığı bıraktıktan sonra devri iktidarında yediği haltlar ortaya çıkmaya başladı biliyorsun.
Ne gibi örnek ver.
Ya buna Beyaz Saray'da pandikçi başkan diyorlarmış ya.
Ne diyorsun ya?
Ama kötü manada diye.
E nasıl yani?
Ya mesela Trump Beyaz Saray'da yürürken bir kapının önünde dimdik nöbet tutan askere aniden yapıyormuştu. Askeri huylandırıyormuştu. Ya da mesela Beyaz Saray'ın çay ocağındaki çaycıya arkadan yaklaşıp parmakları yapıyormuştu.
Aa, manyak bu ayol.
Ya her konuşmadan sonra karısına arayıp aferin alıyormuştu.
Nasıl?
Ya diyelim ki Tırro Başkan gitti Connecticut'ta konuşma yaptı.
Evet.
Ondan sonra konuşma bittiği bile hemen arıyormuş karısını. Karıcığım nasıl konuştum diyormuş. Karısı da aferin diyormuş. İyi konuştun diyormuştu. O da çok mutlu oluyormuştu. Tatmin oluyormuştu.
Aa, karakter erozyonu var ayol bu adamda.
Ne dersin, arayalım mı?
Trump'ı mı?
Yok ya, karısı neydi o? Biraz hot maker bir abla vardı.
Hot Maker Milf'e de gidiyor söyleyeyim. Çok başarılı.
Evet.
Melanie Trump.
Ha, Melanie Trump. Melanie Trump'ı bir arayalım bakalım hocam ya. Efendim Başkan Trump'ın halka yaptığı konuşmalar bittiği bile arayıp takdir etmesini beklediği eşi Melanie Trump'ı arıyorum.
Nasıl bir cümle kurmaktır bu Kadir?
Ya benim Türkçem YouTube seviyesine göre şahane oldu artık. Nasıl oldu bilmiyorum. Sen YouTube'a gir de Türkçenin nasıl canına okunuyor gör ya. Alo. Başkan Trump'ın halka yaptığı konuşmalar bittiği bile arayıp takdir etmesini beklediği karısı Melanie Trump'la mı görüşüyorum? Ne yapıyorsun Başkan Trump'ın halka yaptığı konuşmalar bittiği bile arayıp takdir etmesini beklediği karısı Melanie Trump? Ben gayet çöpte mi değil, ben hocam da burada. Be.
Alo, Hot Maker Milf nasılsın? Hala giderim var. Hazır Lize hem de sektörü bırakmışken o boşluğu doldur bence. Kırayım des.
Ya yapma yapma ya.
<laughs>
Şu seviyesiz laflar sana yakışıyor mu Dilber Hoca ya?
Aman efendim, siz konuşunca wow, ben konuşunca hemen ıy.
Alo şimdi Melanie bacım.
Efendim peki. Aa.
Ne diyor?
Bir saniye bekle Kadir'cim dedi. Sonra başka birine ay çok iyisin devam et harikasın falan dedi.
Aa, ters bir zamanda mı aradık acaba Kadir?
Alo Melanie Trump bacım, istersen sonra arayalım ters bir zamanda. Ha öyle mi? Ha.
Ne diyor?
Yok Kadir'cim diyor, Donald diyor kahveye gitmiş de diyor. Oradaki arkadaşlara bir şeyler anlatmış. Beni aradı takdir ettim diyor.
Ah ayol, adam hakikaten onaylanmak istiyor. Bu onay şeması düşük bunu.
Bak işte hocam, evladının küçükken takdir etmezsen, bir şey yapmaya çalıştığı zaman dur sen beceremezsin dersen o da büyüyünce aha böyle Trump gibi kocaman bir çocuk oluyor. Herkesten onay bekliyor. Bu çok sakat bir şey hocam.
Aferin Kadir, işte böyle faydalı şeyler konuşalım.
Alo, ha Melanie Trump bacım ha. Ne haşortman mı? Ha bize demedin. Ha yok bize demedi, bize demedi.
Allah Allah, kime diyor, ne diyor?
Ya Donald Trump sormuş şu an üstünde ne var diye. O da ona cevap veriyor. Haşortman var diyor.
A Kadir, bunlar özele girdiler. Bence sen kapat artık.
Emekli olunca tabii zaman bol. Onun için böyle kapatıyoruz hadi. Efendim ne dedin? Seninim mi dedin? Ha, bana değil pardon.
Ne diyor?
Ya Trump sen kivisin diye sormuş, o da seninim diye cevap vermiş. Ya bizlik bir durum yok.
Aragaz.
Hanımlar beyler şu an stüdyomuzda uluslararası ilişkiler ve strateji uzmanı Orgay Kabarı hocamız var. Orgay hocam hoş geldiniz.
Evet hocam, hoş bulduk Kadir hocam. Hocam ver oradan çayı. Al hocam oradan önümden boş bardağı. Hocam simidi de neden böyle yapıyorsun hocam ya?
Afiyet olsun Orgay hocam. Şimdi ilk olarak dikkatimi çeken şu. Myanmar'da ordu darbe yaptı.
Biden başkan hızlı başladı Kadir hocam.
Aa, Myanmar'daki darbe Amerika'nın işi mi diyorsun?
Hangi darbe Amerikan işi değil hocam? Hocam beni Amerika'da Wisconsin'de bir mekana götürdüler. Hocam White West Gothic, içeride bir kızlar var hocam, görsen. Aklın şaşar, şuurun şınav çeker hocam. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Paso darbe, paso ihtilal hocam. Beni gördüler. Oo Orgay Hoca şöyle ortamıza gel de sana Latin işi bir muz cumhuriyeti darbesi yapalım dediler. Beni ortaya bir aldılar. Hocam oradan albay geliyor darbe, buradan ajan geliyor darbe. İçeriden siyasetçi satın alıp yapıyorlar darbe. Sabah Kenan Evren taklidi yaparak zor kaçtım oradan hocam. Evet hocam ya.
Allah Allah. Ya anladığım kadarıyla yani bir yerde darbe varsa orada Amerika'nın parmağı var demek istiyorsun sen.
Ne parmağı hocam, bacağını sokmuştur. Bacağını, evet hocam ya.
Peki Orgay hocam, Biden baba, Baydoş baba sizce ilk olarak ne yapacak?
Bak hocam, Amerikan dış politikası bir yemeğe benzer Kadir hocam. Trump da yapsa, Biden da yapsa aynı yemeği yaparlar hocam. Biri tuzu az koyar, biri çok koyar hocam. Fakat sonuçta yemek aynıdır. Aynı yemek ortaya çıkar. Trump yemeği tuzlu yaptı. Dünya 4 seneden fazla yemedi hocam. Biden'ı getirdiler. Biraz daha sos katacak, lezzetli olacak. Ama Amerika bizi aynı yemeği yedirecek hocam. Olay budur ya.
Ama ona yemek değil de kol böreği diyelim istersen hocam yani. Daha doğru olmaz mı Orgay hocam?
Bravo hocam. Evet hocam.
Peki bu Amerika düşmanlarını kişiselleştiriyor. Yani düşman olarak atıyorum Irak'ı değil de mesela Saddam'ı tanımlıyor. Atıyorum Küba'yı değil Kadastro nereden çıktı ya? Castro'yu tanımlıyor. Yani bizim için böyle bir tanımlama yapmadığına göre yani Türkiye ile ilişkiler herhalde normal gidiyor değil mi? Ya da normal gidecek yani. Öyle diyebilir miyiz? Öyle görebilir miyiz?
Göremeyiz hocam. Amerika dışındaki her ülke Amerika'ya rakiptir hocam. Buna böyle bakmazsan Amerika'yı anlamazsın hocam.
Vallahi bravo be. Bravo. Amerika bence dünyada bir yerleri özellikle karıştırıyor. Yıllarca hep bir kaos yaratır. Kenara çekilir, seyreder. Sonra duruma müdahale edip barışı sağlıyor görünür. Yani böylece Amerikasız bir dünyada yaşamak zor imajı oluşturulur. Mesela ben bu imajı güçlendirmek için yakın zamanda Orta Doğu'da Amerika'nın dayattığı bir barış süreci olabilir mi diye düşünüyorum kendi kendime. Ne dersin?
Bravo, bu kadar olur hocam. Amerikan başkanlığı yaptın abi.
Pardon?
Hocam Amerika 1992'den beri tek süper güç olmak yolunda çalışıyor hocam. Potansiyel güçlerin önünü kesmek istiyor hocam. Türkiye politikasını, Avrupa politikasını, bütün dış politikayı bu doktrin üzerinden okumak lazım hocam.
O zaman bu Amerika Doğu Akdeniz'de Yunanistan'dan mı yana çıkacak hep?
Sen artık kendi savaş gemini, kendi füzeni yaparsan Amerika'nın müşterisi olmaktan çıkarsın tabii. Tabii ki rakibinin yanında olur hocam Amerika. Hocam beni Yunanistan'da bir mekana götürdüler. Metaxas Rokoko Ellas hocam ya. İçeride bir Yunan kızları var. Piyu kukla mı girsen aklın sasar hocam. Şuurun sirtaki yapar hocam. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Paso, caciki, patlıcani, aktopus yiyorlar hocam ya. Hocam beni bir gördüler. Oo Orgay Hoca şöyle ortamıza gel de senden bir imam bayıldı yapalım dediler. Beni ortaya bir aldılar hocam. Fonda da Ankaralı Yasemin'den yıkılsın Yunanistan, Yunanistan kızları ne don giyer ne fistan şarkısı çalıyor hocam ya. Yok böyle bir şey hocam. Oradan fistan geliyor, buradan don geliyor hocam. Sabahleyin patlıcan salatası taklidi yaparak zor kaçtım oradan ya. Hocam evet hocam, doğru hocam. Geliyor gelmekte olan hocam, sıkı durun hocam.
Aragaz.
Dilber hocam.
Kadir.
Ya sen uçağa pindiğin bile ek bagaj ücreti ödedin mi?
Hayır, hiç ödemedim.
Ödeme. Ödeme.
Neden?
Ya ben ödedim. Bir defasında bagaj sınırını aşmışım.
Nasıl başardın Kadir?
Hocam bu pandemi mandemi olmadığı zamanlar, oraya buraya gittiğimiz zamanlar İtalya'dayım. Sanat dolu bir tatil yapmışım. Firenze, işte bilmem ne, orası burası, müzeler. Bologna Üniversitesi'ndeki biliyorsun Kızıl Şehir diyorlar. Revaklı şehir de denir. İkinci Dünya Harbi'nde Il Duce'yi itaat etmeyen tek İtalyan şehri. Büyük solcu şehirdir Bologna. Neyse Bologna Üniversitesi'nde bir anonim tuvalet kapısı sanatçısı Tosun hayatı, sanatı ve eserleri konulu konferansımı vermişim. İstanbul'a döneceğim. Tabii bir alışveriş çakmışım. Böyle elimdekiler her parmakta ayrı bir poşet. Ondan sonra geliyorum.
Ne aldın o kadar?
Ya spagettiden İtalyan şekerine kadar. Ondan sonra ya porselen tabağına kadar bagaja tıktım bunları. Havaalanına geldim. Dediler ki kilo fazlam var. Dedim ki 2 kilodan ne olur görmezden gelin.
Yalnız mıydın?
Değildim.
Yanındakine verseydin ayol.
Tam o sırada ona versem onunki açacak. Zaten onun parasını da ben vereceğim. Yine bana girecek. Neyse dinlemedi İtalyanlar. 2 kilo fazla bagaj için benden ek ücret aldılar. Gençliğimi aldılar ya. Öyle bir fiyat aldılar ki sesim hala titriyor. Düşün.
Acayip acayip işler. İtalya'dan buraya makarna getirmek nedir ayol? Hepsi burada var zaten, kusura bakma.
Ya yerinden almanın tadı başka oluyordu o zamanlar. Şimdi memlekette her şey var ayrı da o zaman öyle değildi yani.
Nereden çıktı bu ek bagaj ücreti lafı böyle sabah sabah?
Şimdi bir haber gördüm, oradan çıktı. Bir havalimanında 4 kişi uçağa binmiş. Uçağa biniş sırasında ek bagaj ücreti ödememek için yanlarında taşıdıkları 30 kilo portakala oturup çatır çutur yemişler, değil mi?
Nasıl diyor siz cahiller? Oha diyorum abi ya.
Hocam yani 2 kilo fazla için istedikleri ücreti söyledikleri zaman yani ben de spagettileri yiyeyim diye düşünmedim değil, çok büyük para tutuyor.
Öyle paketinden çıkarıp.
Tabii tabii üstünde böyle sıcak su içirip midemde haşlansın.
A gerçek bir cahilsin Kadir.
Ya neyse bu haber yeni, bu ek bagaj ücreti ödememek için 30 kilo portakalı havalanın ortasında yiyen 4 tane vatandaş. Bunlar Çinli. Ondan sonra bir bunları bir arayalım ya.
Aman efendim ne arıyorsun?
Ne demek ne abi? Niye? Neden?
Çinlilere insan ver insan yerler yani böyledir bu.
Ya laf aramızda bu büyük bir ihtimalle şayiadır. İnanmıyorum ama Çin'in bazı yerlerinde yamyamlık olduğu bile söyleniyor ya. Yani belki Amerika'nın kara propagandasıdır. Belki değil, öyledir. Ben de öyle düşünüyorum yani.
Neden öyle düşünüyorsun?
Şimdi Amerika bu yani. İkiz Kuleler yıkıldığı zaman bunu yapanı bulacağız dediler. Irak'ı ne hale getirdiler? Irak'la İkiz Kuleleri yıkanların ne alakası var? Yani İkiz Kule olayını düzenleyenler bir defa başka millettendi. Amerika Irak'a daldı yani. Anladın mı? Sonra işte Bush bana bunun cevabını verebilir mi sorsak? Veremez. Efendim?
Herif çiftliğinde sığır sağmaya geri döndü Kadir. Yani artık hiç uğraşmaz böyle şeylerle.
Ay dur dur, telefon çalıyor, telefon. Çok özür dilerim. Alo. Aleyna aleykümselam. Kim? Amerikan CIA mi? Buyur abi. Ben mi? Yok yok, rica ederim abi. Tamam abi. Anladım. Ne demek abi? Abi olur mu bir daha olmaz abi.
Ne diyor?
Amerikan diyor, CIA diyor. Aradı. Bu ara bize fazla sallıyorsun. Seni alırız. Gıllı erkeklerin oyuncağı yaparız Guantanamo'da ona göre. Seni seviyoruz ama fazla da şeberme dediler.
Amerikan derin devleti seni seviyormuş Kadir.
Öyle dedi ama fazla şeberme. Anadolu'da şımarmaya şeberme derler ya.
O zaman sonunda idam sehpası.
Anam harbi mi diyorsun hocam?
Tarihe bak göreceksin yani disgusting but true, it will be possible.
Hocam bana bir tırsma geldi, ben bu şekilde devam edemem ya.
O zaman gidelim mi?
Yok ben noktayı koyarım, ben hemen eve kaçacağım hocam. Ben evime gitmek istiyorum hocam. Yorganın altına girmek istiyorum hocam. Hocam noktayı koyuyorum, yarın kaldığımız yerden devam ederiz hocam. Paka paka hocam.
Bye bye.